Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çizim tableti mi oynayacağız? Burada gördüğünüz gibi kalem de burada. Tırnağınızdan da çizin, bunun arkasından da çizin. Öyle de olabiliyor. Arkadaşlar, ben videoyu durdurup bir şeyler çizeceğim. Mesela şimdi bunu komple şey yapacağım arkadaşlar. Videoyu ilk önce bir şey nasıl çizdiğini şöyle bir şey çizelim. İlk önce bir durduralım. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar işte çizdiğim şeyi gösteriyorum. Bu. Steve. Bu kadar. Minecraft'tan Steve. Çok da benzememiş ama arkadaşlar. Şöyle bir bakın.
25 లక్షలు ముఖ్యమా, నువ్వు ఈ కేసు గెలవడం ముఖ్యమా?
Abone ol.
ఇప్పుడు 25 లక్షలు అంటే ఎక్కడి నుంచి పట్టుకొస్తాం?
Baktınız mı? Tamam, baktıysanız başka bir şey geçiyorum. Şunu silelim. Olsun işte. Videoyu durduruyorum. Lan. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unuttunuz mu? Unuttuysanız unutmayın.
మా అకౌంటెంట్తో డిస్కషన్ చేసిన తర్వాత చెప్తా.
Her çizimimde hatırlatacağım size. Arkadaşlar çizdiğim şeyi gösteriyorum. Bu. 100.000 money. Galiba Stars'ı görüyorsunuz ya. Burada 100.000 şey var arkadaşlar.
పిల్లల్ని బలవంతంగా స్కూల్ తీసుకెళ్తున్నాడు. What is this nonsense?
Arkadaşlar bir şey daha çiziyorum.
నాకు చిన్నప్పటి నుంచి
Abone oldun mu? Beğendin mi? Hatırlatıyorum bak sana. Arkadaşlar çizimimi gösteriyorum. Çizimim geliyor.
తీసుకొచ్చి 7 స్టార్ హోటల్లో దింపారు. అవసరం బాబు?
Geliyor ve geldi. Geldi mi?
ఉంటేనే వాడి మీద
Görmedim galiba. İşte çizimim. Gördüğünüz gibi tabii ki Bugi Bugi. Hugi Bugi değil, Bugi Bugi. Bugi. Hugi.
ఇప్పుడు నాకు
İşte gördüğünüz gibi Hugi Bugi. Yoksa Hagi Vagi mi desem? Hagi Vagi de olur. Hagi Vagi. Neyse arkadaşlar. Biz çizelim.
Already చెప్పాను.
Abone olup beğendin mi? Hatırlatıyorum. Evet, çizimim bitti. M2B kanalıyız. M2B kanalıyız bu. M2B kanalıyız. M2B. Biliyorsunuz. Musa bilir ve Muhammed bilir. Biliyorsunuz. Bilmeyenler var. Bilenler var. Ama ben onu çok biliyorum. O benim aşkım. Aşkım, aşkım, aşkım.
I'll show you to your rooms.
Brawl Stars videosundaki işte boş ver.
This is your common area. This is your bedroom. And this is your living room.
Abone olun be çabuk. Arkadaşlar şimdi çizimimi gösteriyorum. Abone ol. Çizimim bu. Bir Roblox karakteri. Arkadaşlar şuradakini aldırmayın. Şuradaki tişörtünde var ya. Değişik bir şey. Ondan ben bisiklet aslında ama ben bisiklet öyle yapıyorum. İdare edin işte. Bisiklet o. Bisiklet o. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz Bob.